İslam inancında ölüm, dünya hayatının sonu değil, ahiret hayatının başlangıcıdır. Kabir hayatı bu geçiş sürecinin en kritik aşamalarından biridir ve her Müslümanın dikkatle üzerinde durması gereken bir konudur. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kabir azabı hakkında çok sayıda hadisi şerif buyurmuş ve ümmetini bu konuda uyarmıştır. İslam kaynaklarında kabir azabına maruz kalacak kişiler hakkında detaylı bilgiler bulunmaktadır. Bu azaba maruz kalacak kişilerin başında üç grup özellikle vurgulanmaktadır. Bu makale, hadis-i şeriflerden hareketle bu üç grubun kimler olduğunu, neden kabir azabına maruz kalacaklarını ve bu durumdan nasıl korunabileceğimizi detaylı bir şekilde inceleyecektir. Kabir azabı konusu, İslam akidesinin önemli unsurlarından biridir. Kur'an-ı Kerim'de ve sahih hadislerde bu konu hakkında açık beyanlar bulunmaktadır. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de, ateş her sabah akşam onlara gösterilir. Kıyametin kopacağı günde Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilir. Mü'min Suresi kırk altıncı ayet buyurarak kabir azabının varlığını bildirmektedir. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem de pek çok hadisinde kabir azabından bahsetmiş ve bu azaba sebep olan amelleri açıklamıştır. Bu hadisler, Müslümanların dünya hayatlarında dikkat etmeleri gereken hususları göstermekte ve ahiret için hazırlık yapmalarına rehberlik etmektedir. Kabir azabı konusunda yapılan araştırmalar ve İslam alimlerinin değerlendirmeleri bu konunun sadece teorik bir bilgi olmadığını, pratik hayatta da büyük önem taşıdığını göstermektedir. Her Müslüman bu bilgileri öğrenmek ve hayatını bu doğrultuda düzenlemekle yükümlüdür. Bu makalede inceleyeceğimiz üç grup, hadis-i şeriflerde özellikle vurgulanan ve kabir azabına maruz kalacakları belirtilen kişilerdir. Bu grupların özelliklerini anlamak, Müslümanların bu durumlardan kaçınmalarına yardımcı olacaktır. Konunun ele alınmasındaki temel amaç, Müslümanları uyarmak ve onları doğru yola yönlendirmektir. İslam dininin temel prensiplerinden biri, iyiliği emretmek ve kötülükten sakındırmaktır. Bu makalede bu prensibin bir gereği olarak hazırlanmıştır. Kabir azabı konusunda bilgi sahibi olmak sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görevdir. Müslümanlar bu bilgileri kendi ailelerine ve çevrelerine aktararak toplumun manevi gelişimine katkıda bulunmalıdırlar. İslam alimlerinin kabir azabı konusundaki görüşleri bu konunun önemini bir kez daha ortaya koymaktadır. İmam Gazali, İmam Nevevi, İbn Hacer Askalani gibi büyük alimler eserlerinde bu konuya geniş yer ayırmış ve Müslümanları bilgilendirmişlerdir. Bu makalede hadis-i şeriflerin yanı sıra İslam alimlerinin yorumları ve açıklamaları da yer alacaktır. Böylece konu hem kaynak metinler hem de uzman görüşleri doğrultusunda ele alınmış olacaktır. Kabir azabı, İslam inancının temel konularından biridir ve bu konu hakkında Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde çok sayıda açıklama bulunmaktadır.
Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, kabir azabının gerçek olduğunu ve bazı kişilerin bu azaba maruz kalacağını açık bir şekilde beyan etmiştir. Kabir azabının mahiyeti, ölümden sonra ve kıyamete kadar geçen sürede günahkar kişilerin kabirlerinde çektikleri acı ve sıkıntıdır. Bu azap, fiziksel ve ruhsal boyutları olan bir durumdur. Hadis-i şeriflerde bu azabın detayları anlatılmış ve hangi amellerin bu azaba sebep olacağı belirtilmiştir. Sahih Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kabir azabı haktır. Ölü, ailesi ve yakınları kendisi için ağladığı zaman azap görür. Bu hadis, kabir azabının gerçek olduğunu ve bazı durumlarda yaşanan olayların bu azabı etkileyebileceğini göstermektedir. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kabir yanından geçerken sahabilere şöyle buyurmuştur. Bu ikisi azap görüyorlar. Büyük günahtan dolayı azap görmüyorlar. Biri nemime, kovuculuk yapardı, diğeri bevlinden, idrarından korunmazdı. Bu hadis, kabir azabına neden olan amellerin mahiyetini açıklamaktadır. Kabir azabı konusunda İslam alimleri farklı yorumlar yapmışlardır. Bazı alimler bu azabın sadece ruhani olduğunu, bazıları ise hem ruhani hem bedeni olduğunu belirtmişlerdir. Ancak genel kabul gören görüş, kabir azabının hem ruhu hem de bedeni etkilediği yönündedir. İmam Gazali, İhya-u Ulumiddin adlı eserinde kabir azabı konusunu detaylı bir şekilde ele almış ve bu azabın mahiyetini açıklamıştır. Ona göre kabir azabı gerçek bir azaptır ve kişinin dünyada işlediği günahların neticesinde ortaya çıkar. Kabir azabının süresi konusunda da farklı görüşler bulunmaktadır. Bazı hadislere göre bu azap kıyamete kadar devam edebilir. Ancak bazı durumlarda yapılan dualar ve sadakalar sayesinde bu azap hafifleyebilir veya tamamen kalkabilir. İslam inancında kabir, dünya ile ahiret arasında bir geçiş yeridir. Bu nedenle kabir hayatı, kişinin ahiretteki durumunu belirleyen önemli bir süreçtir. Bu süreçte yaşanacak azap veya rahatlık, kişinin dünyada yaptığı amellerin neticesidir. Kabir azabından korunmanın yolları da hadis-i şeriflerde açıklanmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bazı amellerin kabir azabından korunmaya vesile olacağını belirtmiştir. Bunlar arasında Kur'an okumak, namaz kılmak, sadaka vermek, günahlardan tövbe etmek gibi ibadetler yer almaktadır. Kabir azabı konusunda yapılan araştırmalar, bu konunun sadece individual bir mesele olmadığını, aynı zamanda toplumsal boyutları da olduğunu göstermektedir. Kişinin işlediği günahlar sadece kendisini değil, çevresindeki insanları da etkileyebilmektedir.
Hadis-i şeriflerde kabir azabına maruz kalacak kişiler arasında üç grup özellikle vurgulanmaktadır. Bu grupların özellikleri ve neden bu azaba maruz kalacakları sonraki bölümlerde detaylı bir şekilde incelenecektir. Kabir azabı konusundaki hadislerin sahihlik dereceleri de önem taşımaktadır. İslam alimler bu hadisleri detaylı bir şekilde incelemiş ve sahih olanları tespit etmişlerdir. Bu makalede sadece sahih hadislere dayalı bilgiler yer almaktadır. Sonuç olarak kabir azabı İslam inancının ayrılmaz bir parçasıdır ve her Müslümanın bu konu hakkında bilgi sahibi olması gerekmektedir. Bu bilgiler kişinin dünya hayatını düzenlemesine ve ahiret için hazırlık yapmasına yardımcı olmaktadır. İslam kaynaklarında kabir azabına maruz kalacak kişiler arasında ilk sırada yer alan grup, idrarından korunmayan, yani taharet konusunda gevşeklik gösteren kişilerdir. Bu konu hadis-i şeriflerde açık bir şekilde belirtilmiş ve Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından özellikle vurgulanmıştır. Sahih Buhari ve Sahih Müslim'de geçen meşhur hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki kabir yanından geçerken sahabilere şöyle buyurmuştur. Bu ikisi azap görüyorlar ve büyük bir günahtan dolayı azap görmüyorlar. Yani bunlar küçük günahlar olarak görülse de sonuçları büyüktür. Bunlardan biri bevlinden, idrarından korunmazdı. Diğeri de nemime, kovuculuk yapardı. Bu hadisi şerif, taharet konusundaki ihmalin ne kadar ciddi sonuçları olabileceğini göstermektedir. İdrarından korunmamak günlük hayatta küçük bir mesele gibi görülse de İslam dininde bu durum çok önemli bir konudur ve kabir azabına neden olabilmektedir. İslam dininde taharet, ibadetlerin temel şartlarından biridir. Namaz, Kur'an okumak, Kabe'yi tavaf etmek gibi birçok ibadet için taharet şarttır. Dolayısıyla taharet konusundaki ihmal sadece temizlik meselesi değil, aynı zamanda ibadetlerin kabulü açısından da kritik bir konudur. İdrarından korunmamak ifadesi, kişinin idrar yaparken ve sonrasında gerekli temizliği yapmaması anlamına gelmektedir. Bu durum çeşitli şekillerde ortaya çıkabilir. Kişi idrar yaptıktan sonra gerekli temizliği yapmayabilir, idrar damlalarının elbisesine bulaşmasına izin verebilir veya idrar yapacağı yeri seçerken dikkatli davranmayabilir. İslam hukukunda bu konu detaylı bir şekilde ele alınmış ve hangi durumlarda necaset, pislik oluşacağı açıklanmıştır. İmam Şafii, İmam Hanefi, İmam Malik ve İmam Ahmed İbni Hanbel gibi büyük fıkıh imamları taharet konusundaki kuralları detaylandırmış ve Müslümanlara rehberlik etmişlerdir. İdrar konusundaki hassasiyet sadece erkekler için değil, kadınlar için de geçerlidir. Kadınların da idrar yaparken ve sonrasında gerekli temizliği yapmaları, elbiselerinin temiz kalmasına dikkat etmeleri gerekmektedir. İslam dininde cinsiyet ayrımı olmaksızın tüm Müslümanlar taharet konusunda sorumludur.
Bu konudaki ihmalin kabir azabına neden olmasının hikmeti İslam alimlerince şu şekilde açıklanmıştır. Taharet, İslam dininin temelini oluşturan konulardan biridir. Kişi bu konuda ihmal gösterirse ibadetleri eksik kalır ve manevi gelişimi engellenir. Ayrıca toplum hayatında da temizlik ve sağlık açısından problemler ortaya çıkar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem taharet konusundaki hassasiyeti pek çok hadisinde vurgulamıştır. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Dinin yarısı temizliktir. Bu hadis, temizliğin İslam dinindeki yerini açıkça göstermektedir. İdrarından korunmama konusundaki problemlerin çözümü, İslam kaynaklarında detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Kişi idrar yapmadan önce uygun bir yer seçmeli, idrar yaparken dikkatli olmalı ve idrar yaptıktan sonra gerekli temizliği yapmalıdır. Ayrıca elbiselerinin temizliğine de dikkat etmelidir. Modern hayatta bu konu özellikle ortak kullanım alanlarında önem kazanmaktadır. İş yerlerindeki tuvaletler, okullardaki lavabolar, alışveriş merkezlerindeki umumi tuvaletler gibi yerlerde Müslümanlar İslam adabına uygun davranmalı ve temizlik kurallarına riayet etmelidirler. Taharet konusundaki eğitim çocuk yaştan itibaren verilmelidir. Aileler çocuklarına taharet kurallarını öğretmeli ve bu konudaki hassasiyeti aşılamalıdırlar. Bu eğitim sadece pratik kuralları değil, aynı zamanda bu kuralların dini ve manevi önemini de kapsamalıdır. İslam toplumlarında taharet kültürünün geliştirilmesi sadece bireysel bir sorumluluk değil, aynı zamanda toplumsal bir görevdir. Camiler, eğitim kurumları ve sivil toplum örgütleri bu konuda farkındalık yaratmaya çalışmalıdırlar. Sonuç olarak idrarından korunmamak gibi görünürde küçük bir ihmal, İslam dininde büyük sonuçları olan bir durumdur. Bu konudaki hassasiyet hem dünya hayatında hem de ahiret hayatında Müslümanların faydasına olan bir tutumdur. Kabir azabına maruz kalacak ikinci grup, kovuculuk yapan yani nemime ile meşgul olan kişilerdir. Bu konuda Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından özellikle vurgulanmış ve kabir azabının sebeplerinden biri olarak gösterilmiştir. Nemime, Arapça bir kelime olup insanlar arasında fitne çıkarmak amacıyla birinin sözünü diğerine taşımak anlamına gelmektedir. Bu fiil, toplumsal barışı bozan, insan ilişkilerini zedeleyen ve Müslümanlar arasında nifak çıkaran ciddi bir günahtır. Daha önce zikredilen hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kabir azabı gören iki kişiden birinin nemime yaptığını belirtmiştir. Bu hadis, kovuculuğun ahiretteki sonuçlarını açık bir şekilde göstermektedir. Nemime yapmanın çeşitli şekilleri bulunmaktadır. Bazen kişi birinin söylediği sözü başkasına aynen aktarır.
Bazen de sözleri değiştirerek, abartarak veya yalan katarak aktarır. Her iki durumda da fitne çıkarmak amaçlandığı için bu fiil nemime kapsamında değerlendirilir. İslam alimlerine göre nemime sadece söz taşımakla sınırlı değildir. Kişinin mimikleri, jestleri, ima ve işaretleri ile de nemime yapması mümkündür. Önemli olan insanlar arasında problem çıkarmak niyetidir. Kovuculuğun toplumsal zararları çok büyüktür. Bu fiil aileleri parçalar, arkadaşlıkları bitirir, iş yerlerinde huzursuzluk çıkarır ve toplumun genel atmosferini bozar. İslam dini toplumsal barış ve huzuru önemsediği için bu tür davranışları şiddetle yasaklamıştır. Kur'an-ı Kerim'de nemime yapanlar hakkında şöyle buyurulmuştur. Çok yemin eden, aşağılık, ayıplayıp duran, laf taşıyıp gezen kovucuyu dinleme. Kalem Suresi on on birinci ayetler. Bu ayetler kovucuların karakterini tasvir etmekte ve onlara karşı dikkatli olunması gerektiğini belirtmektedir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nemime konusunda pek çok hadis buyurmuştur. Bir hadisi şerifte şöyle buyurmaktadır. Kovucu cennete girmez. Bu hadis, kovuculuğun ne kadar ciddi bir günah olduğunu göstermektedir. Başka bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İnsanların en şerlisi iki yüzlü olanlardır. Bunlar bir gruba bir yüzle, diğer gruba başka yüzle gelirler. Bu hadis, iki yüzlülük ve kovuculuk arasındaki bağlantıyı göstermektedir. Nemime yapmanın sebepleri arasında kıskançlık, intikam alma isteği, fitne çıkarma arzusu, dikkat çekme isteği ve bazen de kötü niyet olmaksızın düşüncesizlik yer almaktadır. Ancak sebep ne olursa olsun netice aynıdır ve kişi bu günahın sorumluluğunu taşır. İslam alimlerine göre nemime büyük günahlardan biridir. İmam Gazali, İhya-u Ulumiddin adlı eserinde nemimeyi dilin günahları arasında sayarak bunun tehlikeli sonuçlarını anlatmıştır. Kovuculuktan korunmanın yolları İslam kaynaklarında detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Öncelikle kişi başkalarının söylediklerini taşımaktan kaçınmalıdır. Eğer bir bilgiyi aktarması gerekiyorsa bunun fitneye sebep olup olmayacağını düşünmelidir. Nemime dinleyen kişi de sorumludur. İslam dininde kovucu dinlemek de yasaklanmıştır. Kişi, birileri kendisine nemime yapmaya çalıştığında bunu reddetmeli ve bu tür konuşmalara kulak vermemelidir. Modern çağda nemime sosyal medya aracılığıyla da yapılabilmektedir. İnsanların özel mesajlarını, fotoğraflarını veya paylaşımlarını başkalarına göstermek, ekran görüntülerini paylaşmak gibi davranışlar da nemime kapsamında değerlendirilebilir. İslam toplumlarında nemime kültürüyle mücadele önemli bir konudur. Eğitim kurumlarında, camilerde ve aile içinde bu konuda farkındalık yaratılmalı, insanlara kovuculuğun zararları anlatılmalıdır. Sonuç olarak nemime veya kovuculuk, görünürde basit bir davranış gibi görünse de İslam dininde kabir azabına neden olacak kadar ciddi bir günahtır.
Bu konudaki hassasiyet hem dünya hayatında. Kabir azabına maruz kalacak üçüncü grup, ana babaya isyan eden, onlara karşı saygısızlık gösteren ve asi davranan çocuklardır. Bu konu İslam dininde özel bir öneme sahiptir ve Kur'an-ı Kerim'de ile hadis-i şeriflerde detaylı bir şekilde ele alınmıştır. Ana babaya iyilik etmek, birri valideyn, İslam dininin temel prensiplerindendir. Allah Teala, Kur'an-ı Kerim'de ana babaya iyiliği kendisine kulluktan hemen sonra zikretmiştir. Bu durum ana babaya karşı gösterilecek saygı ve iyiliğin İslam dinindeki yerini açıkça göstermektedir. Kur'an-ı Kerim'de ana babaya iyilik konusunda şöyle buyurulmuştur. Rabbin yalnız kendisine kulluk etmenizi ve ana babanıza iyilik yapmanızı emretti. Eğer onların biri veya ikisi senin yanında yaşlılığa ulaşırsa onlara öf bile deme, onları azarlama, ikisine de güzel söz söyle. İsra Suresi yirmi üçüncü ayet. Bu ayet ana babaya karşı gösterilecek davranışın sınırlarını çizmekte ve en küçük saygısızlığın bile yasaklandığını belirtmektedir. Öf demek bile yasaklanmışken daha büyük saygısızlıkların durumu ortadadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ana babaya iyilik konusunda pek çok hadis buyurmuştur. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurmaktadır. Anne babanın rızası Allah'ın rızasıdır. Onların gazabı da Allah'ın gazabıdır. Başka bir hadis-i şerifte bir sahabi, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e en büyük günahın ne olduğunu sormuş, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu cevabı vermiştir. Allah'a ortak koşmak, anne babaya isyan etmek, adam öldürmek ve yalan yere yemin etmek. Ana babaya isyan etmenin çeşitli şekilleri bulunmaktadır. Bazen çocuk ana babasına karşı sert konuşur, onları azarlar, isteklerini reddeder veya onlara karşı saygısız davranır. Bazen de ana babasını ihmal eder, onlarla ilgilenmez, ihtiyaçlarını karşılamaz. Ana babaya isyanın sadece sözlü değil, fiili boyutları da bulunmaktadır. Çocuğun ana babasını dövmesi, onlara fiziksel zarar vermesi, mallarını çalması veya zarar vermesi gibi davranışlar da ana babaya isyan kapsamında değerlendirilir. İslam alimlerine göre ana babaya isyan büyük günahlardan biridir ve bu günahın dünyada ve ahirette ciddi sonuçları vardır. Bu günahı işleyen kişi dünyada huzur bulamaz ve ahirette ağır azapla karşılaşır. Ana babaya isyanın kabir azabına neden olması hadis-i şeriflerde belirtilmiştir.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ana babaya asi olan çocukların ahirette zorlu bir hesaplaşma yaşayacaklarını bildirmiştir. Ana babaya iyiliğin karşılığı da İslam kaynaklarında açıklanmıştır. Ana babasına iyi davranan çocukların dualarının kabul olacağı, bereket göreceği, uzun ömür yaşayacağı ve cennete gireceği belirtilmiştir. Modern çağda ana babaya isyan konusu özellikle gençler arasında yaygınlaşan bir problem haline gelmiştir. Batılı yaşam tarzının etkisi, bireyselleşme, otoriteye karşı çıkma eğilimi gibi faktörler bu problemin artmasına neden olmaktadır. Ana babaya iyilik etmenin pratik yolları İslam kaynaklarında detaylı bir şekilde açıklanmıştır. Çocuk, ana babasına karşı saygılı konuşmalı, onların isteklerini mümkün olduğunca yerine getirmeli, ihtiyaçlarını karşılamalı ve onlar için dua etmelidir. Ana babaların da çocuklarına karşı adil davranmaları, onları doğru yolda yetiştirmeleri ve iyi örnek olmaları gerekmektedir. Ana babayla çocuk arasındaki ilişki karşılıklı saygı ve sevgiye dayanmalıdır. İslam eğitiminde ana babaya iyilik konusu çocuk yaştan itibaren öğretilmelidir. Aileler, okullar ve dini kurumlar bu konuda çocukları bilinçlendirmeli ve onlara doğru davranış modelleri sunmalıdırlar. Ana babaya isyan etmenin tövbesi de mümkündür. Kişi ana babasından özür dilemeli, onlara karşı olan hatalarını telafi etmeli ve bundan sonra onlara iyi davranmaya özen göstermelidir. İslam toplumlarında ana babaya saygı kültürünün korunması ve geliştirilmesi önemli bir toplumsal görevdir. Bu kültürün korunması sadece ailevi değil, aynı zamanda toplumsal huzur açısından da kritik önemdedir. Sonuç olarak ana babaya isyan etmek, İslam dininde kabir azabına neden olacak kadar ciddi bir günahtır. Bu konudaki hassasiyet hem dünya hayatında hem de ahirette Müslümanların faydasına olacaktır. İslam dininde kabir azabından korunmanın çeşitli yolları bulunmaktadır. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde bu yolları açıklamış ve ümmetini bu konuda bilgilendirmiştir. Bu bölümde kabir azabından korunmanın yolları ve pratik tavsiyeleri detaylı bir şekilde ele alınacaktır. Kabir azabından korunmanın en temel yolu bu azaba sebep olan günahlardan kaçınmaktır. Daha önceki bölümlerde incelediğimiz üç ana grup, idrarından korunmayanlar, koğuculuk yapanlar ve ana babaya isyan edenler dışında kabir azabına neden olan başka günahlar da bulunmaktadır. Bu manevi yolculukta sizinle birlikte yürümek istiyoruz. Sevgili kardeşim, eğer bu içerikten fayda gördüysen ve ruhuna dokunduğunu hissettiysen lütfen yorumlarınla bizimle paylaş. Senin hayat hikayen, dua deneyimlerin ve Allah'la olan yolculuğunda yaşadıkların belki de başka bir kardeşimizin ihtiyaç duyduğu cevaptır. Kanalımıza abone olarak her hafta paylaştığımız manevi içeriklerden haberdar olabilir.
Bildirim zilini açarak yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsin. Allah'ın hikmeti sınırsızdır ve bu hikmeti birlikte keşfetmeye devam edelim. Dualarımızın sadece isteklerimize kavuşmak için değil, Rabbimize daha da yakınlaşmak için vesile olmasını dilerim. Hayırlı şeyleri paylaşmak, onları çoğaltmaktır. Bu videoyu ailenle ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.